Merhaba arkadaşlar. Bugün Dilan Hanım'la direksiyon sınavından önceki son dersini işleyeceğiz. Şöyle sınav yapıyormuşuz gibi bir eğitim yapacağız arkadaşlar. Evet Dilan, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim.
Teşekkür ederim. Yarınki sınava hazırsın inşallah.
Hazırız.
İyi, teşekkürler. Şimdi yarınki sınavda öncelikle buraya geliyorsun, giriş belgenizi getiriyorsunuz ve kimliğinizi direksiyon sınav hocalarına veriyorsunuz. Hocalar öncelikle sizin fotoğrafınızı çekiyor. Fotoğrafınızı çektikten sonra aracımızın ön kaputunu açarak sınava başlıyoruz. Tamam.
Tamam.
Evet, şimdi de başlayabiliriz. Aracımızın ön kaputunu açalım. Arkadaşlar, aracımızın ön kaputunu içeriden açıyoruz. YouTube'daki eğitim videolarımızda vardır. Oradan izleyebilirsiniz nereden açıldığını. Evet, açabiliriz ön kaputumuzu. Dilan Hanım, şimdi burada hoca da sorabilir ya da sen bildiklerini de anlatabilirsin ama öncelikle ben söyleyeyim.
Tabii.
Ya da siz bildiklerinizi anlatın.
Tabii. Elektrik kutumuz, akümüz, cam silecek suyu koyma yerimiz, hava filtremiz, akümüz, yağ,
Bu neydi?
motor.
Motorumuz, tamam.
Pardon. Yağ koyma yerimiz, yağ kontrol çubuğumuz, difrizdi sanırım.
Soğutma suyu koyma yerimiz. Tamam, burayı kapatıyoruz. Bir de bagajımızı açalım. Bagajımızda neler vardı?
Reflektör cihazımız, ilk yardım kitimiz, yangın söndürme tüpümüz, yedek lastiğimiz, bijon anahtarımız,
Tamam. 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 Bir de kirikomuz mevcuttur.
evet.
Tamam, kapatalım bagajımızı da. Lastiklerimizi kontrol edip sürücü koltuğuna oturabiliriz. Evet arkadaşlar, aracın içine bindikten sonra araç hazırlıklarımızı yapabiliriz. Öncelikle evet, aynalarımızı ayarlıyoruz. Kendi sürücü kendi bakış açısına göre ayar yapabilir. Arkadaşlar, direksiyon sınavında eğer aynalarınızın ayarı iyi ise ayar yapmanıza gerek yok. Koltuğa oturursunuz. Koltuğunuzu ayarladıktan sonra aynalarınızı ayarlıyorsunuz. Aynaları da ayarladıktan sonra güzel emniyet kemerimizi taktık. Şimdi aracımızı çalıştırıyoruz. Çalıştırabilirsiniz Dilan Hanım.
Evet, şimdi kalkışa öncelikle buranın aracın içerisinde de birkaç bilmemiz gereken şeyler var. Onlara da şöyle bir anlatalım. Gösterge panellerinden başlayabiliriz.
Hız.
Göstergemiz güzel.
Evet. Benzin.
Evet.
Devir.
Devir saati göstergemiz güzel.
Evet ve hararet göstergemiz.
Hararet göstergemiz. Kısa far ve uzun farlarımız nereden yanıyor?
Şu an kısa farlarımız açık.
Tamam, uzunlarımız.
Şöyle yaptığımızda uzunlarımız, şöyle yaptığımız zaman da uzunlarımızı kapatıyoruz.
Tamam. Tamam. Tamam, kısa farlarımızı da kapatalım. Kaç vitesli aracımız?
Aracımız 6 vitesli oluşup 5 ileri 1 geri.
Tamam. İç aydınlatmalarımız nereden yanıyor? Tamamdır. Alt taraftaki pedalları bize anlatır mısın?
Tabii. Debriyajımız, ortada frenimiz ve sağ tarafta da gaz vitesimiz bulunmakta.
Tamam. Tamam. Bunları hoca sorduktan sonra size hazırsanız kalkış yapabilirsiniz diyor. Siz de bu komutu aldıktan sonra aracımız çalışıyor mu? Çalıştırmış mıydınız?
Evet, çalışıyor şu an.
Tamam, çalışıyor. O zaman tamam.
Sol sinyalimizi de verdik. Çıkış yapabiliriz şu an.
Şimdi çıkış yapabiliriz.
Devam edebiliriz.
Sağdan doğru gidelim. Normalde güzergahımız orası ama orada çalışma var. Bugünlük buradan doğru gidelim. Buradan sola dönelim. Gayet güzel. Arkadaşlar sınavda olabildiğince hızlı gitmemeye çalışalım. Hızımız 40 kilometre maksimum. Minimum da 30 kilometre. Sağdan yukarı doğru gidebiliriz. Tamam, şimdi sınav güzergahımıza girdik. Orada çalışma olduğu için bugünlük burayı kullandık. Araç kullanırken sınavda burada okul geçidimiz var. Buraya yaklaşırken hızımızı mutlaka 20 kilometreye kadar düşürmemiz gerekiyor. Okul geçidini geçtikten sonra tekrar hızlanabiliriz. Araç kullanırken sınavda olabildiğince sakin olmaya çalışın. Çünkü süreniz 35 dakika. 35 dakikayı nerede doldurursanız orada sınavınız bitiyor arkadaşlar. Başladığınız yere aracınızı götürmenize gerek yok.
Evet, kırmızı ışık yandığı için aracımızı durdurduk. Bak hemen durdurur durdurmaz hazırlığımızı yaptık.
Hemen hazırlığımızı yaptık.
Kalkış vitesi olan birinci vitesi aldık. En önde duruyorsak arkadaşlar mutlaka gözümüz ışıklarda olsun. Işıklara biz bakalım. Işık yeşil yandığı anda hiç acele etmeden sakin bir şekilde kalkış yapalım. Öğrenciler genelde burada arkadan gelen trafiği çok düşünüyorlar. Bundan dolayı da heyecan yapıp aracını stop ettiriyor. Hiç gerek yok. Geç kaldırdığımız zaman bir sıkıntı olmuyor. Evet, yeşil ışığımız yandı. Yarım debriyajı bulduk. Güzel, freni bırakıp yavaş bir şekilde kalkışımızı yaptık. Döndükten sonra da arkadaşlar burada orta şerit ya da sağ şeride ne yapabiliriz? Girebiliriz. Sol şeridi kullanmak, sürekli kullanmak yasak. Sol şeridi sola dönüş yapmak ya da sollamak için kullanıyoruz. Sağ şeride kayabilirsiniz Dilan Hanım. Evet, hemen ne yaptık? Sağ sinyali verdik. Sağ aynaya baktık. Gelen olmadığı için sağ şeride geçtik. İleride park alanımız var. Bizim Sultanbeyli parkurunda ilk sırada park alanımız var arkadaşlar. Bunun için park yapmamız gerekiyor. Park alanına yaklaşırken güzel, hemen sinyalimizi verdik. Duracağımızı arkadan gelen sürücülere bildirdik. Şimdi burada sıra olduğu için bekleyebiliriz. Duralım. Devam edebiliriz. Şimdi önde boşluk var. Oraya park yapabiliriz. Biraz daha gidelim. Şurada bir duralım. Arkadaşlara göstereyim ben. Arkadaşlar şimdi biz şu 4 duba arasına park edeceğiz. Park yapmak için öncelikle bu 4 dubayı geçmemiz gerekiyor. Devam edelim Dilan Hanım. Geçelim 4 dubayı. Duba ile araç aramızda arkadaşlar yaklaşık 30 santimlik bir mesafe olacak şekilde ayarlıyoruz. Dubaları geçtikten sonra duruyoruz. Güzel, durduktan sonra sinyali kapatıp geri vitese aldık. Şimdi geri gelip parkımızı yapabiliriz. Bu park nasıl yapılır videosu YouTube'daki diğer videolarımda var arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Biz burada kelebek camı ayarlıyoruz. Kelebek cam ile dubayı bölüyoruz. Ayar yaptıktan sonra duracak. Şöyle de göstereyim ben yine size.
Dubayı şu şekilde ayar yapmanız gerekiyor. Ayar yaptıktan sonra durduk. Direksiyonumuzu ne yapıyoruz?
Sonuna kadar sağ tarafa doğru.
Sağ tarafa çeviriyoruz. Çevirelim. Şimdi nereye bakıyoruz?
Sol aynamıza bakıyoruz. Orada bir mavi çizgimiz oluyor.
Tamam, gelelim.
Mavi çizgimizi de gördük.
Tamam, ayarı da yaptıktan sonra ne yapıyoruz?
Direksiyonumuzu sonuna kadar sol tarafa doğru çeviriyoruz.
Çok iyi. Şimdi ne tarafa bakıyoruz?
Sağ aynamıza bakıyoruz. Aracımız paralel olması gerekiyor.
Gayet iyi. Aynaya bakarak geri geliyoruz. Evet, şu an gayet iyi. Paralel oldu. Aynalardan da görebiliyoruz.
Aracımızın direksiyonunu 1,5 tur düzlüyoruz.
Toplayıp direksiyonumuzu düzlüyoruz.
Evet.
Hocamız komut verdikten sonra parkınız oldu. Sonra çıkış yapıyoruz. Güzel. Geri vitesten kurtarıp birinci vitesi aldık. Çok iyi. Sinyalimizi de kullandık. Direksiyonumuzu bakın arkadaşlar. Burada tam sola çeviriyoruz ki çıkarken şu öndeki dubaya çarpmayalım arkadaşlar. Aynalardan yolu kontrol ediyor. Yol müsait olduğu zaman yavaşça çıkışımızı yapıyoruz. Park alanından çıktıktan sonra arkadaşlar orta şeride girmeyi deneyelim. Çünkü sağ şeritte yine park alanları oluyor. Sol tarafa geçemedik değil mi? Neden?
Evet, çünkü araçlar geliyor.
Araç geliyordu. Önümüzde de araç olduğu için durduk. Şimdi güzel. Sol sinyalimiz yanıyordu zaten. Orta şeride kayalım. Güzel sinyal verdiniz. Aynaya baktınız. Ondan sonra şeridimizi değiştirdik. Şimdi arkadaşlar ikinci sırada bizim L park alanımız var. L park yapmak için de sağ şeride kayalım. L park için de burada sıraya giriyoruz. Sıra bize gelince L parkımızı yapıyoruz.
Evet, durduk. Kalkış için tekrar birinci vitesi aldık. Arkadaşlar burada sinyallerimiz mutlaka yansın. Parkı yapana kadar, yani yapmaya başlayana kadar sinyalimiz açık durabilir. Eğer uzun süre bekleyecekseniz vitesinizi boşa alıp debriyajı bırakıp o şekilde bekleyebiliriz. Çünkü önümüzde şu an park yapıyorlar. Sınavda da bu şekilde olabilir arkadaşlar. Sınavda eğer önünüzde çok araç varsa biz de burada bekliyoruz. Evet Dilan Hanım, heyecan var mı?
Biraz evet. Her adayda olduğu gibi bizde de var evet.
Sakin olmamız gerekiyor biliyorsun.
Evet.
Evet, önümüz ilerledi. Biz de biraz daha ilerleyelim. Sakin devam edelim. Arkadaşlar bizim bu Sultanbeyli'deki L park için park yapacağımız alan şu öndeki alan. Buraya park yaparken aracımız ile sağdaki şerit çizgisi arasında bir 10-15 santimlik kadar bir mesafe bırakmamız gerekiyor. Ki parkı güzel yapabilelim. Parkımız olsun. Şu anki ayarımız gayet güzel. Öğrencim sakin. Tabii inşallah yarınki sınavda daha sakin olursunuz.
Umarım.
Evet, park alanımız boşaldı. Şu an park yapmaya başlayabiliriz. Sileceğimizi çalıştıralım istiyorsanız. Tamam, şimdi duralım. Evet, hadi bakalım. Park artık sizde. Geri vitesi aldık. Sinyali kapatıp dümdüz bir şekilde geri geliyoruz. Arkadaşlar bizim burada şu sağ aynadan bakarak geri geliyoruz. Sağ aynadan baktığımız zaman yerde bulunan sarı çizgiyle lastiğimizi aynı hizaya getiriyoruz. Şöyle gösterebilirim. Şu an.
Şu an tam.
Tamam, şimdi.
En sağ, sol tarafı sağ tarafa çeviriyoruz.
Güzel, sonuna kadar sağa çevirdik.
Aracımızın önü yola paralel olana kadar devam ediyoruz.
Çok iyi.
Tam dik oldu mu yola?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Aracımızın direksiyonunu sonuna kadar.
1,5 tur toplayıp öyle geri geliyorduk değil mi?
Evet.
Şimdi gelelim geri. Tamam. Güzel. Şimdi çıkış yapabiliriz. Sağ sinyali verdik. Güzel. Kalkış vitesi olan birinci vitesi aldık. Devam edelim ileri doğru. Burada da ayna ile duba aynı hizaya gelene kadar çıkıyoruz.
Ve duruyoruz.
Evet. Şimdi sonuna kadar çevirdik. Devam edebiliriz. Evet, gayet güzel. Parkı da rahat bir şekilde atlattık. Şimdi sırada ani frenimiz var. Ani fren alanımız da biraz daha aşağıda arkadaşlar. L parktan çıktıktan sonra olabildiğince sağ şeridi kullanalım. Hemen ortaya geçmeyelim. Bir miktar ilerledikten sonra isterseniz orta şeride geçebilirsiniz. Yaya geçitlerine yaklaşırken yavaşladık. Güzel. Yaya geçidini geçtikten sonra tekrar hızlanıyoruz. Kasislere yaklaşırken hızımızı 20'ye kadar düşürüp 20 kilometre hızla geçebiliriz. Kasislere yaklaşırken arkadaşlar yavaşlayın komutu var ama ne kadar yavaşlayacak öğrenciler? Onu genelde hesap edemiyorlar. Ben eğitimlerimde 20 kilometre hıza kadar düşürmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü 20 kilometre hıza kadar düşünce aracımız genel olarak yavaşlamış oluyor. Şimdi bana göre belki 40 kilometre yavaş değildir ama öğrenciden öğrenciye göre değişebilir. Yokuş aşağı olduğu için arkadaşlar burada aracımıza hiç gaz vermesek bile aracımız hızlanıyor. Fren yaparak aracımızı yavaşlatabiliriz. Burada araç kullanırken genelde sürücüler sınavda heyecan yapıyorlar biraz. Önlerinde giden aracı takip ediyor. Önlerinde giden araç sarıda geçtiği için biz ışığın altından geçerken tekrar ışığı kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü bize kırmızı yanabilir. Yani öğrenci baktığında sarıdır ama altından geçerkenki renk bizim için çok önemli.
Evet, ışık yeşil yandı. Güzel. Aracımızı kaldırdık. Devam ediyoruz. Biraz hızlandıktan sonra ikinci vitesi aldık. Şimdi sağ şeride kayalım. Aynaya baktık. Güzel. Aşağıda ani fren yapacağız. Ani fren yapmak için sınavda hocalar aynı şu an yaptırdığımız gibi sizi sağ şeride geçiriyorlar. Hızınızı 25 km ile 30 km arasına kadar düşürelim. Azaltalım biraz daha hızımızı. Sınavda komutu hoca veriyor. Hoca dur dediği zaman hızlı debriyaj, hızlı fren yaparak aracımızı durduruyoruz. Ama önce debriyaj. Evet Dilan, duralım. Ani. Çok iyi oldu.
<laughs> Bayağı iyi oldu.
Evet, güzel. Devam edelim şimdi. Hemen sinyali kullandık. Kalkış vitesi olan birinci vitesi aldık. Freni bıraktığımız gibi aracımız zaten yürüyor değil mi? Gayet güzel. Evet, devir göstergemiz 3000 devre yaklaşınca vitesimizi de değiştiriyoruz. Aşağıki dönel kavşaktan dönüş yapacağız. Güzel, sinyal verdik. Aynaya bakarak ortaya kaydık. Tekrar aynaya bakarak sola doğru kayalım. Evet, yol müsaitti. Güzel. Yine yavaşladık çünkü dönüş yapacağız. Hızımızı 20'ye kadar düşürdük. 20 ve 6 ideal arkadaşlar dönüşlerde. Dönüşte sağ tarafı kontrol ettik. Gelen yok. Önümüze bakarak dönüşümüzü yapıyoruz. Evet, topladık tekrar. Hızımıza uygun şeritte kaldık. Şimdi kontrollü bir şekilde güzel sinyal verip aynaya bakıp tekrar orta şeride kaydık. Şerit değiştirmelerde bu sinyaller çok önemli. Sınavda sinyalleri bir kere bile unuttuğunuz zaman bir sonraki sınava hak kazanabilirsiniz. Bundan dolayı sinyaller çok önemli.
Arkadaşlar bu yolda 3. vitesi attırabilir hocalar. Evet Dilan, hızlanıp 3. vitesi alalım.
Aldık şu an aracımız 3.
Aldın mı 3.
viteste.
vitese? Sen çok hızlısın maşallah. Eğitimlerde öyle yaptığımız için tabii hızlanıp attık. Güzel. Sağ şeride kayalım şimdi. Bizim burası da yokuş rampa arkadaşlar. Burada da bir dur kalk yaptıracağız. Burada sağ şeride geçmek için güzel sinyal kullandık. Aynaya baktık. Duralım şimdi Dilan Hanım. Güzel sinyali kullanıp o şekilde duruyoruz. Şimdi kalkış yapabiliriz. Hemen birinci vitesi aldık. Sol sinyali verdik. Kalkış yapabilirsiniz. Güzel, devam ediyoruz. Önümüz dolu olduğu için orta şeride kontrollü bir şekilde kaydık. Devam ediyoruz. Güzel. Son olarak arkadaşlar geri gitme yerimiz kaldı. Onu da biraz ileride geri gitme çalışmasında yapacağız. Güzel. İkinci vitesi aldık. Birinci vites sadece kalkış vitesidir. Aracınızı kaldırdıktan sonra hızlanıp ikinci vitesi alıyoruz. Güzel. Üçüncü vitese de aldık. Yavaşlatalım. İleride sağda duracağız. Evet. İkinci dubanın yanında duralım. Bu ilk duba. Burada duralım şimdi. Duruşlarda gördüğünüz gibi yine sinyalimizi kullandık. Şimdi geri gidelim. Geri vitesi alıyoruz. Sinyali kapatıyoruz. Sadece sağ aynaya bakarak geri geliyoruz arkadaşlar. Burada da aracımızın paralel olması gerekiyor. Düz bir şekilde geri gelmemiz lazım.
Tamam, yeterli. 25 metre kadar geldiğimiz zaman yeterli. Birinci vitesi aldık. Sol sinyali verdik. Şimdi çıkış yapabiliriz. Önümüz dolu olduğu için direkt orta şeride çıkıyoruz. Önümüz boş olsaydı düz devam edecektik. Güzel, hızlanıp ikinci vitesi aldık. Birinci vites sadece kalkış vitesidir. Aracınızı kaldırdıktan sonra devir göstergeniz 3000 devre yaklaştığı zaman vitesimizi değiştiriyoruz. Güzel, yavaşladığımız için ne yaptınız? Hemen vitesinizi küçülttünüz.
Vitesimizi küçülttük.
Sağdan doğru devam edeceğiz. Sağdan doğru devam edeceğiz.
Sinyalimizi kullanıyoruz. Okul geçidine yaklaştığımız için hızımızı 20'ye kadar düşürmek zorundayız arkadaşlar.
Gayet iyi. İleriki dönel kavşaktan dönüş yapmamız gerekiyor. Bunun için güzel, yavaşladığımız için birinci vitesi aldık. Sinyalimizi kullandık.
Kavşak doluysa burada durabilirsiniz. Sınavda da aynı şekilde arkadaşlar. Şu an müsait olduğu için durmadı. Sağ kontrol ettik. Gelen yok. Evet, güzel. Başladığımız yerde gelip sınavımızı bitiriyoruz. Dubaların yanında durabiliriz.